Herkese yeni videomda merhabalar. Hamaratla Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle görmüş olduğunuz gibi iki renkli bir örgü çalışmamız var. Ben kremit rengi ve gri tonlarında bu tonlarda yapacağım. Siz istediğiniz herhangi bir renkte yapabilirsiniz. Çok güzel bir örgü modelimiz var. Lütfen kaçırmamanızı ben tavsiye ediyorum. Şimdi hemen modelime başlayacağım. Tığ numaram da bu arada iki buçuk. Şöyle görünüyor mu? Evet, iki buçuk numara tığla yapıyorum. Hemen önce kremit rengi ipimle başlamak istiyorum. Bu arada e, modelin yapılışına geçmeden önce ufak bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olur musunuz? Olursanız ben çok sevinirim. E, ve zil butonundan e, bildirimleri aktif hale getirirseniz e, sizin için daha iyi olur. Yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. E, lütfen abone olup yeni videolarımdan haberdar olun diyorum ve şimdi hemen modelime geçiyorum. Başta böyle bir sabitleme düğümü atıyoruz. Ve şimdi on dört tane zincir çekeceğiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane zincirimi çektim. Şimdi bakın şöyle en baştakine buraya batıyorum. Kapattık. İki tane zincir çekiyorum üzerine. Tığıma doladım. Ve şimdi buraya ikiliye trabzanlar yapacağız. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı yapalım. İpinizin kalınlığına göre bazen alacağı trabzan sayısı değişebilir ama ortalama otuz trabzan alması lazım. otuz trabzan halkamızın içine yapalım. Halkamın içine otuz tane trabzanımı yaptım. Bakın şimdi hemen şu ilk baştakine değil de şu trabzanımın tepesine batıyorum. Kaydırma tekniği ile birleştirdim ve kapattım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Ve burada artık e, kremit rengi ile işimiz bitti. Bunu böyle kesiyorum. Daha sonra bunu e, arkadan çekelim ki görünmesin dışarıdan. İçe doğru alalım.
Evet, bu şekilde. Şimdi hemen şöyle yapayım. Gri renk ipime geçiyorum ve gri renk ipimle de gene on dört tane zincir çekeceğim. Başta böyle sabitleme zincirimi çekiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Bakın. Bunu halkamın içinden geçiriyorum. Zincirimi ve baştaki zincirimin içine batıyorum. Bakın, kapattık. Şimdi iki zincir çekiyorum ve buraya da otuz tane ikili trabzan yapacağız. Şu ipimizi de içeriden yürütelim. İçeriden kaydırarak yürütelim ve görünmesin. Aynı şekilde bu halkamızın içini de otuz tane ikili trabzanlarla dolduralım. üç. Sizin ipiniz daha ince ise otuz dört otuz beş de doldurabilirsiniz veya daha kalınsa yirmi sekiz yirmi dokuz da yapabilirsiniz. otuz trabzana takılı kalmayın. Halkanızın daha doğrusu aldığı kadarını siz kendiniz ayarlayın. Şimdi böyle bunu da içine ben aşağı yukarı otuz tane ikili trabzan yapacağım. otuz tane ikili trabzanımı yaptım. Sıra sonuna geldim. Şimdi buradan battım ve kaydırma tekniğiyle birleştirdim ve bir zincir çekiyorum. Hemen burada ipimi kesiyorum. Yine bunu böyle arkadan içe çekelim, görünmesin. Evet, böyle bu şekilde. Çok güzel bir e, bandana yapıyoruz bu arada. Değişik fikirler de üretebilirsiniz bundan, inanın. Sadece bandana için değil. Şu şekilde şimdi yine aynı işlemi yapacağız. on dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört.
Gene bakın ön yüzünden yaptığınıza emin olun lütfen. Şimdi bu şekilde tekrar aynı şekilde halkamızı yapacağız. Baştaki ilmeğimin içine battım. Kapattım. Şimdi yine bunun da içine aynı otuz tane ikili trabzan yapacağız. Ben halkaları istediğim uzunluğa gelene kadar yapayım. Aynı işlem arkadaşlar. Bunda ve bunda yaptığımız gibi aynı şekilde halkalarımızı yapacağız. İpimizi keseceğiz. Diğer renk ipimize geçeceğiz. Bu şekilde ben halkalarımı dediğim gibi istediğim uzunluğa gelene kadar öreyim. Evet, ben halkalarımı yaptım. İstediğim uzunluk bu kadar benim için yeterli. Bakın şu şekilde elinizle düzleyin. Çok güzel gerçekten, hani bu haliyle bile kullanılabilir ama kenarını gidelim ki daha düzgün dursun. Bu şekilde, bu da arka kısmı. Şimdi gri renk ipimi alıyorum ve sabitleme düğümümü atacağım. Evet, başta sabitleme düğümümü attım. Şimdi şöyle şöyle herhangi bir yerden ama şu tarafa doğru yakın olan bir yerden şuradan şöyle girelim ve bir sık iğne yaparak kapatalım. Bir tane daha yapıyorum ve bir tane daha. üç sık iğne. Bu başımız olduğu için buraya dört sık iğne batacağım. Şimdi bu e, grime geçiş yapacağım hemen. Şöyle bir gri renk ipimize dört sık iğne, e, kiremit rengi ipimize üç sık iğne yapacağız. iki, üç ve dört. dört sık iğneden sonra geçiyorum kiremit renk ipime. Buna da böyle üç sık iğne yapıyorum. Gene geldim griye. Buna da dört sık iğne. Bu şekilde geçişlerimi yapıyorum. Böyle sıra sonumuza kadar bu şekilde yaparak ilerleyelim. iki, üç, dört.
Bu şekilde yaparak gidelim. Bu şekilde yaparak sıra sonuma kadar geldim. Şimdi burayı olduğu gibi döneceğiz. Yani gri renk ipimizde bütün ilmeklerimizin tepesine birer sık iğne yapacağız. Saymıyorum kaç sık iğne olduğunu. Bu şekilde her birine zaten batıyoruz. Böyle bir tane daha yapayım. Şöyle bir tane daha yeter. Şimdi hemen gri renk halkama batıyorum. Herhangi bir yerden şöyle herhangi bir yerden battım. Gri renk olan yerlerimizde dört. Şöyle biraz daha şuradan bir, iki, üç ve dört. Şimdi geldik yine kremit renk ipimize. Buna da üç dol, üç sık iğne yapıyoruz. Tekrar bundayım. Gri renkteyim. dört. Bu şekilde yaparak sıra sonumuza kadar gelelim. Bu şekilde böyle geldim. Bu halkamın da e, etrafını sık iğnelerle yaptım. Şimdi arkadaşlar artık son sıramızı, kenar süsümüzü gideceğiz bandanamızın. Şöyle ben iki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Sıradaki ilmeğimin içine battım. Şu şekilde. Şöyle pardon, dolamayacağız tığımıza. iki zincir çekiyorum. E, dolamayacağım. Elim alıştığı için direkt doluyorum ama tığımızı almadan sıradaki dediğim gibi ilmeğin içine battım, çıktım. Kap şöyle battım, çıktım, döndürdüm, kapattım ve bir zincir. Hemen sıradaki ilmeğimin içine batıyorum, çıktım, Döndüm. Kapattım ve üzerine bir zincir. Dolamıyoruz tığımıza. Sıradaki ilmeğime battım. Şöyle, pardon, ben gene kameranın altında mı örüyorum? Bazen gerçekten kameranın dışına çıkıyorum, özür dilerim hanımlar. Döndüm. Kapattım ve bir zincirle sabitliyorum. Sıradaki zincirimin içine batıyorum. Çıktım. Şöyle dönüyoruz. Kapatıyorum ve bir zincir. Sıradaki ilmeğin içine gene çıktım. Şöyle döndürdüm tığımı. Kapattım ve bir zincir. Sıradaki ilmeğimi bu şekilde yapacağız sıra sonumuza kadar. Şöyle tekrar göstereyim. Kapattım ve bir zincir. Devam ediyorum. Bu şekilde. Kenar süsümüzü de bu şekilde yapalım her tarafını. Ondan sonra gene devam edelim. Bandanamın bir tarafını yaptım ve şimdi burada e, bağlama ipimizi yapacağız. Bunun için de <clears throat> şurası son yaptığım yerde. Bakın gene şöyle göstereyim size ben. Normal kenar süsünü yaptığımız yer. Bakın batıyorum. Çıktım. Çevirdim. Kapattım. Ve bir zincir. Şimdi tığıma doluyorum. Hemen yanındakini bir tane daha yapabiliriz aslında. Şöyle bir tane daha yapayım. Döndüm. Kapattım. Bir zincir. Tığıma doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğe battım. Böyle bir trabzan yaptım, kapattım. Hemen üzerine gene üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yerin içerisine batıyorum ve normal kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, tığıma doladım. Şöyle aynı yerden batıyorum.
Kapatıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç tığıma doladım. Yine içine batıyorum ve bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde yapacağız. Bu bizim bağlama kısmımız. bir, iki, üç doladım. İçine şuradan batıyorum. Normal trabzan şeklinde yapıyoruz. Ee, istediğiniz uzunlukta yapın. Ben de yapayım hemen. Evet, ben yaklaşık on iki tane, on iki on üç tane yaptım. Ve şimdi geri döneceğim artık. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı şekilde böyle buraya battım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip bu son e, gözümüze dört tane yapacağız. Kapattık. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bir sonraki ilmeğin içine battık. Kaydır, kaydırma tekniğiyle kapattık. dört değil, pardon, bunu üç çekecektik. Gene bir, iki, üç zincir. Bir sonraki ilmeğimizin içine kaydırma tekniğiyle kapattık. bir, iki, üç. Bir sonrakinin içine kapattık. Bakın bu şekilde geri dönüşümüzü yapalım. bir, iki, üç. Üçer tane zincir çekerek tekrar başladığım kısma döndüm. Bakın şöyle bir, iki, üç aynı ilmeğimin içine battım. Kaydırma tekniğiyle kapattım. Şimdi gene etrafımızın kenar süsünü yapacağız. Önce iki zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeğe battım. Döndürdüm. Kapattım. Ve bir zincir. <clears throat> Sıradaki ilmeğimin içine batıyorum. Döndüm. Kapattım ve bir zincir. Sıradaki ilmeğime bu şekilde yaparak buraya kadar gelelim. Burada da gene bağlama ipimizi yapacağız ve artık bandanamızı bitireceğiz. Bu tarafı da döndüm. Pırpırlarımı yaptım kenar. Bakın böyle geldim. Şimdi buraya da aynı bağlama ipimizi yapacağım. Doladım.
Yandakine battım. üç zincir doladım, içine batıyorum. Bu şekilde uzatacağız. Ben sanıyorum burada on üç yapmıştım. O yüzden burada da on üç tane yapacağım. Siz kaç yaptıysanız aynı sayıda yapın. Böyle bu şekilde yapalım ve geri dönüşümüzü e, gene aynı şekilde yapalım. Ve buraya gelip artık bitirelim. Şimdi şöyle sonuncuyu dört zincir çekiyoruz. iki, üç, dört doladım. Kapattım. Fark etmez. Tabii sonuncuyu da üç zincir yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle geri dönüyoruz ve kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz. Şimdi bundan sonra üç zincir gene. üç zincir, bir sonraki halkamın içine girdim. Kaydırma tekniğiyle kapattım. bir, iki, üç. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde. bir, iki, üç. Geri döndüm. Artık şu son sıram. Ee, bunu da göstereyim hemen. üç zincir çektim. Aynı ilmeğin içine battım ve kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi tekrar iki zincir, sıradaki ilmeğe batıyorum. Döndüm. Kapattım ve bir zincir. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Döndüm. Kenar süsümüzü de bitirmek üzereyiz artık. Gerçekten kolay, bir günde bitirebileceğiniz bir model. Siz bundan isterseniz battaniye, e, çanta da olur bundan. Size kalmış tamamen. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz bu örgü modelini. Şimdi şuradan tepedekine batıyorum ve kaydırma tekniğiyle birleştirdim ve bir zincirle sabitliyorum. İpimi kesiyorum. Evet, ipimi kestim. E, içine de çektim. E, görünmesin, kötü durmasın diye. Bakın çok güzel bir bandana oldu. Dediğim gibi siz bundan çanta yapacaksanız daha da uzatabilirsiniz. Battaniye değişik e, yerlerde kullanmak isterseniz e, kendiniz ona göre uzatıp boyunu ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde Kenar bantlarımızda, bağlama kısımlarımızda bu şekilde. Ben şimdi videoyu alıyorum diye biraz kısa yaptım tabi ama e, siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz boyunu. Benimki biraz artık bebek bandanası oldu. Arkası da bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Umarım sizler için değişik bir fikir olmuştur arkadaşlar. Artık ben videomu burada kapatıyorum, sonlandırıyorum. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere.